Ben Masum İnatçı, Karacalar Mahalle Muhtarıyım.
Bu köyde internet çekmediğini ve çocukların bu internete erişemediğini söylediniz.
En büyük sorunumuz o zaten. Bunu çok yere elli tane dilekçe de verdik. Kaymakamlığa, belediyeye, Türk Telekom'a, Turkcell'e, Vodafone'a hepsine dilekçe verdik. Dedik yirmi bin dönüm tarlamız var, karşılıksız, yani kira mira da istemiyoruz. Gelin baz istasyonu kurun. Maalesef herhangi bir çözüm bulunmadı. Daha da yapmamışlar. İnternet de çekmiyor, şebekeler de çekmiyor. Büyük bir sıkıntı yaşıyoruz bundan dolayı.
Peki e, burada mesela okuyan çocuklar var. Onlar E B A'ya girebiliyor mu?
E, giremiyorlar. E, sadece bizim mahallede değil, on on iki tane mahalleden taşımalı öğrenci bizim köye geliyor. beş yüze yakın öğrencimiz var. beş yüze yakın öğrencimiz var. Hani öğrenciler bayağı bir sıkıntı yaşadı bu yıl. İnternet olmadığı için E B A'ya da giremiyorlardı. Bunu bizzat gittik, kaymakamla da görüştük. Bir çözüm bulamadık yani. Hala da sıkıntımız devam ediyor.
E, kaç köyde bu sıkıntı var sizce?
Valla on, on bir, on iki tane köyden bize taşımalı geliyor. Hepsinin de aynı sıkıntısı var. Hani öğrencilerin hepsi de sıkıntısı budur diyor. E B A'ya giremiyoruz internetten dolayı. Şebekelerimiz çekmiyor. Yani bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz bundan dolayı. Ben kendi tapulu tarlamı da gösterdim. Yani dedim bir kira mira istemiyoruz, gelin yapın. Her defasında ya yoldan uzaktır ya elektrikten uzaktır. Her böyle gerekçeler sunuyorlar. Hani karşılık bulamıyoruz. Çözüm hala da bulunmadı yani. Bizim e, deremiz e, hayvan su içme deresidir. E, Erik yazda e, hayvan gübresini döktükten e, dolayı hayvanlarımız e, su içemiyor burada. E, içtikten, içti, içtiği zaman da ölü yavru e, dünyaya getiriyor. Beyt, veterineri getirdiğimiz zaman veteriner diyor ki e, bu suyu içti, içtiği için yani ne kadar ilaç vursanız da fayda etmez. E, bunu bizzat e, kaymakamlığa da dilekçe verdik, belediye de dilekçe verdik. E, bizzat gittik Erik, Erik Yazı Mahallesi muhtarı da uyardık. Yani herhangi bir çare bulunmadı. Yani gördüğünüz gibi su zehir gibidir. Bizim e, iki yüz iki yüz elli tane büyükbaş, e, dört yüze yakın da e, küçükbaş hayvanımız var. Hepsi de su içme e, burada karşılanıyor, su içme şeyini. E, gördüğünüz gibi yani göz önündedir. Yani diyecek bir şey bulamıyoruz yani.
E, burayla ilgili neler yapılmasını istiyorsunuz?
Yani belediye ya da kaymakamlık, e, hani belediye gittiğim zaman diyor kaymakamlık e, buna bir çare bulması lazım. Yani bize e, dilekçe vermesi lazım. E, gelip burayı temizle ya temizlemesi lazım. Yani bir çözüm o mahallede bulunmadığı sürece seneye gene aynı şey karşımıza çıkacak. Yani önümüzdeki sene su biraz yükseldiği zaman gene oradaki hayvan gübresini komple bizim mahalleye getiriyor su.